Herkese merhaba, ben Bernis. Bernis ile Tarot'ta sizlere bugün bir klasiğimi <laughs> yapayım istedim. İzleyene özel genel açılım yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle destemi güzelce bir karıştırıyorum. Kolektif bilincin bilgisine, ortak görüsüne dayanarak ona niyetle destemi bir karıştırıyorum. Topluluğun ortak enerjisine açacağım. Genel açılım. Önümüzdeki 3 aya odaklanacağım. Bu 3 ay kronolojik olarak bu 3 ay içerisinde hangi olaylar gündeme daha çok gelmiş, bununla ilgili bilgiler vereceğim. Kendinizle uyum sağlayacağınız noktalar olacaktır. Şimdi destemi karıştırdım, kestim. 12 kartla yapıyorum bu açılımı. Kartlarımı seçmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 kart seçtim. Kartları önce bir düzenleyeyim, tamamen açayım. Ondan sonra da yorumlamaya başlayacağım. Evet, önce açıyorum kartlarımı. Hepsi görünüyor, görünüyor. Evet, hepsini açacağım, ondan sonra yorumlayacağım dediğim gibi. Şimdi genel açılımda olay şu: her bir eve, yani buralara ev diyorum niyet ettiğim yerlere, bir ayı yükledim. Bu anlık enerjiyi önümüzdeki birinci ay, ikinci ay, bu da üçüncü ayı bize veriyor olacak. Bu şöyle yanlış anlamayın, bütün bu 3 ay boyunca neler olup biteceğini anlatmayacak. Anlık enerjide ve bulunulan ay hangisi ise o ay içerisinde en çok gündemde olacak, öne çıkacak, yukarı çıkacak olan enerjiyi bize verecek. Şimdi sevgili izleyenler, kendinizden parçalar bulabileceğinize inandım. Çünkü kolektif bilinci açtım. Bu açılımda anlık enerjimizde şöyle bir durum var. Kendi işini yapmaya karar veren kişiler, ben artık kendi namıma iş yapmak istiyorum veya işimden ayrılmak istiyorum, başka işler yapmak istiyorum, bir fırsat var ve onu değerlendirmek istiyorum diyenler, bunu diyeceğiniz zamanlara geldik çünkü anlık enerjide bu var. Diyor ki henüz doğru zaman değil, bekle, bu ay şu an enerjisinde hani bir işe girmek, işini değiştirmek, kendi adına işler yapmak veya gelen güzel bir fırsatı değerlendirmek adına var olan işinden ayrılmak isteyen kişilere uyarı var. Diyor ki daha buradasınız, burada kalın. Birazcık daha birikim yapmaya, tecrübe kazanmaya ihtiyacınız var. Anlık enerjinizde böyle bir şey olması bugünlerde böyle bir durumun olmuş veya olmak üzere olacağını bize gösteriyor. Şimdi önümüzdeki bir aya niyet edeceğim.
Yani Ekim'in 12'sinden Kasım'ın 12'sine kadar olan süreç gibi düşünelim şurayı, şu arayı. Şimdi burada ayrılmış olan ama ilişkileri ciddiye giden kişiler var için söylüyor zaten. Muhtemelen bu ayrılığı önünde bir takım engeller vardı da ilişki gitmiyordu. Ayrılığı yaratan sebepler vardı. Bu sebeplerin artık kalktığını ve evliliğinizin önünde özellikle mesafe engeli olanlar için de söyleyeyim. Bu engellerin kalktığını anlayacağınız bir ay olacak bu ay. Bu ay evliliğe giden yolun açılacağı bir ay. Kaldı ki devam ediyoruz. 12 Kasım 12 Aralık tarihleri arasında bir yuva kurmak, yani bakın ev tutmak da olabilir bu. Yeni bir eve geçmek de olabilir ama evliliğin yollarının açılmasının devamına geldiği için bir de mürüvvete ve hayallere kavuşmak var. Evet demek dememek, evliliğe onayı vermek veya vermemek arasında gelgitler yaşıyorsunuz. Çünkü uzun süre uğraşılmış, istenmiş ama olay tam o noktaya gelince yaşanılan korkuyu yaşıyorsunuz. Evlilik temalarınız çok olacak sevgili izleyiciler. Kasım ayında ve Aralık ayında hani sanki tamamlanmamış, son anda bir engel çıkmış olan bir ilişki, evliliğe giden bir ilişkinin artık tekrardan kaldığı yerden devam etmesi, bir yuva kurulması, bir çatının altına girilmesi temaları var. Evliliğe evet deme dememe temaları var. Ve yılbaşına geldiğimizde artık 12 Kasım 12 Aralık tarihlerine geldiğimizde burada da özellikle internet üzerinden yapılan işler, e-ticaret veya işte uluslararası niteliği olan işlerle ilgili bir süredir haber beklenilen ya da sonuç beklenilen veya yurt dışı işlemleri için vizeler vesaireler ve yurt dışına yerleşme konusuyla ilgili işler için haber bekleyen kişiler için bu haberin, yani askıya almışsınız ya da akışa bırakmışsınız diyelim. Artık bu haberin geleceği, istediğiniz durumun gerçekleştiğini söylüyor. Fakat burada da birazcık parasal anlamda giderlerin olacağı, masraflarında yani oldukça fazla olduğundan, bakın çok fazla para enerjisinin döneceği bir durum var. Ama sonuç olarak bir yurt dışı kapısının açılmış olmasını veya ticaretle, yani internet ticaretiyle veya işte internet üzerinden yapılan işlerle ilgili engellerin kalktığı, rahatlıkla bu işlerin yapılacağına dair bilgiler var. İzleyenler, eğer kendinizle ilgili uyumlandıysanız, rezone olduysanız yorumlara yazıp abone olursanız sevinirim. Bu arada kendinize özel açılım yaptırmak istediğinizde bu 3 aylık açılımın direkt kendinizin, kendi hayatınızın üzerine olduğunu düşünün. Bunun üzerine sorduğunuz soruların hepsine detaylı olarak cevaplar alıyorum. İstediğiniz bütün soruları sorabiliyorsunuz. 0539 238 19 08 numaralı telefonuma WhatsApp mesajı yazarak kendinize özel açılımlar için hem de kampanyam var şu anda. Kampanyalar için bilgi alırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.